Günaydın arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün videomuza Gülpınar kasabasından başlıyoruz. Evet arkadaşlar, geldik köyümüze. Evet, eve girdik. Evin hali darma duman. Otlar, çöpler hep buraya gelmiş. Hadi böyle ne oldu?
Dallar kurumuş ya, dökülmüş o da hep.
Evet. Sen oradaları da buraya yapmışlar Gamze.
He. Selam abilerim, ablalarım. Yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar. Burada güneş var. Burgaz'da yağmur. Oradan gelirken de dedim zaten. Bizim köyde olsa olsa iyi kuru soğuk olur ya da kuru rüzgar olur diye. En azından iyi rüzgar var. Vallahi her şey yerli yerinde arkadaşlar.
Aynen.
Getir abi gel. Evet arkadaşlar. Bu ne lan? Bu ne? Ne yattı lan? Ha. Evet arkadaşlar. Vallahi bizim köy kuraklık arkadaşlar. Hele. Evet arkadaşlar, bugün güneşli köy. Köyde bir direm yağmur diye hiçbir şey yok. Allah sonumuzu hayır getire.
Ne diyor Kamber? Bir çay koyalım. Kahvaltı yapalım ikimiz. Oldu mu? Sen bir şeker al gel. Şekerimiz yok herhalde. Ondan sonra ekmek al gel. Bir şeyler yapalım. Hadi gel. Evet arkadaşlar. Evimize geldik. Bugün burada yattık. Kamber'le. Bu odada yattık. Evet, motosikletimiz de burada. Valla mutfağımız ne ilgili yerinde duruyor arkadaşlar. Çayımızı da koyduk. Pencereye bir perde yaptırdık. Kamber'i de şeye yolladım. Kahvaltılık bir şeyler alsın gelsin diye arkadaşlar. Evet. Vallahi her tarafımızı göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bakalım bir. Vallahi sobalarımız burada. Şunu da götüreceğim arkadaşlar. Zaten güveçimi de götüreceğim oraya. Artık orada yapacağız. Evet. Bir de şuraya girelim. Evet arkadaşlar. Soba borularımız falan hepsi burada. Aynen her şey yerli yerinde arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Yatak odalarımıza gireyim. Bugün Kamber'le iyi bir kahvaltı yapalım. Evet. Hümeyra'mın, Kamber'imin yatakları. Evet arkadaşlar, şimdi buraya bakalım. Oh, her şey yerli yerinde arkadaşlar. Yani aynı bırakıp gittiğimiz gibi her şey yerinde. Motosikletimiz de yerinde.
Evet arkadaşlar, Kamber gelsin. Kahvaltıda görüşürüz. Sonra yavaş yavaş şöyle bir dolaşır geliriz. Oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar hepinize. Selam arkadaşlar tekrar. Biz kahvaltımızı hazırladık Kamber'le.
Aynen.
Evet, Kamber'le kahvaltı yapacağız. Evet. Bugün <laughs> Kamber'le ikimizdik. Bugün ne gürültü var, ne bir takırtı var, ne bir ses var. Kamber diyor, oh be dünya varmış diyor. <laughs> Köye geldiğinden dolayı. Arkadaşlar ben bunu ekmeğe saldım. Şurada bir bakkal var. Hemen atıyorum işte ya 50 metre ya 100 metre ilerimizde bir tane bakkal var. Ben buna o bakkala gitme, çarşıdaki bakkala gittim bizim. De özlediğinden çarşıya gitmişim. Melih oradaymış da. Ona görebilir miyim diye.
Yok ya.
Yat, yalancı ben bilmiyorum seni. Nereye gittin ya?
Oraya gittim. <clears throat> Ondan sonra oradan geçemedim kadar. Oraya bir köpek var.
Niye? İyi köpek varsa sen.
Yola hep dizilmiş öyle.
Sen de düz yoldan gideydin, oraya gideydin, orada bakkala. Sen köpeklerin içinde ne işin vardı?
Orada var. Hep köpek orada.
Allah Allah.
O zaman ben de kalan kaçtım. Zor kaçtım bir havlu oldu.
Anne. Gördün mü?
Ondan sonra geldim işte.
Gördün mü Melih'ini de?
Yok görmedim.
Aradın mı?
Aradım ya.
Neredesin diyordun.
Çarşıdayım dedi diyor. Geziyor mu dedi.
Çarşıdayım dedi. Sen de çarşıya gittin le. <laughs> Acayipsin ha vallahi Kamber. Evet arkadaşlar. <coughs> Bugünlük böyle olsun dedik. Bugün Kamber'le ikimizik.
Aynen.
Yarın işte bir amcamız var, dayımız var şeyde. Serpil ablamın dayısı var. Ondan patates getirmeye gideceğim inşallah varsa. Buradan da onlara selam olsun. Buradan da onlara duyurulur. Öyle işte arkadaşlar. Köye geldik.
Aynen.
Vallahi köyde iyi kuru soğuk rüzgar var. Başka bir şey yok. Yapraklar kurumuş. Hayatın içi hep bu yaprak olmuş. Sevil'e buradan da diyorum. Sevil mutfağın yerinde duruyor.
Aynen.
Avrat mutfağım ne iş görüyor. Daha bize şey diyor. Batırırsanız oraları temizlemeden gelmeyin diye bize tembih ediyor. Batırdığımız batırdık yerde kalır. Biz hiç elimizde diyemezdik.
Aynen.
Geldiğimizde kendin temizlen Sevil. Hiç kusura bakma. Senin hizmetçin yok burada. <laughs> Aynen. Geldin mi temizlersin.
Aynen. Geldiğini temizleyecek.
Evet.
Biz batıracak.
Buradan Sevilgile, ondan sonra Enes'ime, Hümeyra'ma kucak dolu sevgiler olsun.
Aynen.
Hemen özledik. Kamber özlemedi de. Kamber koyu buraya bırakıp gideceğim arkadaşlar bunu koya. Koyda kalsın bu.
Kalın lan.
Kalırım.
Bak kalırım diyor Allah'ın seversen. Ne kalırım ha? Kalma lan git lan. Biz ne ölecek ki kambersiz? Kimin burada kalacağın ya?
Burada.
Evde. Vallahi kalabilir mi burada?
Kalırım. Kalırım ben.
Yok lan sen de bu kalamam vallahi.
Ben ne bileyim.
Sen daha buradan oraya ben gittim hemen korkuyorsun kamber sen.
Ya burada korkma. Hemen gelirim.
Bizim evde korkman mı?
Gelirim hemen uyurum.
Lan. Uyunca korkmanım. Ne kadar kapıyı pencereyi ne sürgüleyeceğim, kilitleyeceğim.
Ne yiyeceğim? Açım koyayım.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Biz kahvaltımızı yapalım. Bize afiyet olsun. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Evet arkadaşlar barutu getirdik de. Barut bayağı bir zayıflamış arkadaşlar. Barut. Ne ettin baba? Oğlum benim, oğlum benim, oğlum benim, oğlum benim. Barut. Barut. Bu aç kamber.
He aç.
Tamam buna burada ekmeği getirelim. Ben bir ekmeği getir burada ekmeği onu doyuralım.
Şşt. Barut. Bart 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 bart.
Ya. Sen git buna bir iki üç ekmek daha al gel.
Tamam.
Tamam mı? Giden al gel sen de. Bak gidin.
Git.
Şey. Barutu getirdik arkadaşlar. Da, barut bayağı zayıflamış. Bir iğne yaptım.
Aynen.
Parazit iğnesi yaptım buna. Yarın da parazit hapı var. Ondan vereyim. Ben herhalde bilmiyorum arkadaşlar ya. Ekmek verilmemiş ona çok. Ya da ne bileyim ben. Ya parazit var. Ondan dolayı böyle zayıflamış. Hani bir laf var ya. Ne bileyim neyin eşeğini türkü çağırarak ararmış diye. Yani o hesap yani bizimkisi de. Yani kendin gibi bakmaz kimse.
Abamın bir lafı var, abam öyle der. Ne bileyim neyin eşeğidir, türkü çağıra çağıra ararmıştı. Yazık ya, vallahi acıdım ya. Barut. Barut'um. Gittim oğlum. Hadi. Evet arkadaşlar, şu anda Kamberi şeye saldım. Ekmek almaya saldım arkadaşlar. Ekmeğe gelsin. Vallahi çok zayıflamış arkadaşlar köpek. Yani hiç böyle ben böyle bırakma dedim. Benimki balak gibi bir şeydi vallahi, acayip etliydi. Şimdi bir iğne yaptım arkadaşlar buna. Ondan sonra parazit iğnesi. Bir de yarın bir günde 2-3 gün sonra da bir de parazit hapı veririm. Çünkü hayvan ya parazit var ya da ekmek verilmemiş buna. Yemek verilmemiş herhalde. Öyle olmuş gibi hani, bilmiyorum valla. Neyse hayırlısı. Evet arkadaşlar, motorumuzu çıkardık. Çalıştırdık. Gaz ver bakalım Gamber, gaz alacağım. Gaz ver hele. Gaz yemezse şeyden Yakup abinden al gel şeyi. Yavaş. Tamam. Tamam gayrı. Evet arkadaşlar. Gamber de şeyin yanına gidiyor. Melih abisinin yanına, ustasının yanına. Bunu buraya bırakacağım arkadaşlar. Çalışsın burada. Ben gitmeyeyim diyor. Burada kalırım ben diyor. Oldu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Barudumuz orada. Motorumuz da burada. Kamberimiz de burada. Evet arkadaşlar. Bugün koy sucuğu aldım geldim. Bu bizim koyun meşhur sucuğu. Bir bakalım. Kamber'in ikimiz böyle sucuk yiyecek. Gidene kadar gayrı sucuk yiyecek. Gayrı burada yemek yapamazdık. En kolay pratik bu arkadaşlar.
Aynen.
Gayrı böyle yaptığını derisi kendiliğinden çıkar arkadaşlar. Bunu ıslattığında bu şekilde böyle. Bu bizim koyun öz ve öz sucuğu arkadaşlar. Kurusu da vardı da yaşına denk gelmiş, tazesine. Yarın ben doymazlık diyoruz. Sabahtan akşama kadar hiçbir şey yemedik arkadaşlar. Tez sabahına yediğimizden duruyor. Bu arada da saat 7'ye 8'e geldi. Daha hala bir şey yemedik. Değil mi?
Aynen.
Şeyde buzdolabında çalıştırdım arkadaşlar. Yoksa bu dışarıda durdum hemen kokar bu. O yüzden 2-3 gün duracak bu burada. Onun için tost makinemiz olsaydı güzel bir tost makinesiyle sucuk yapardık şeyi. Ne onun adı? Sen getirsin. Tost yapardık. Güzelce az bir yağ dökelim arkadaşlar. Altı tutmasın gibisinden. Evet. Kamber yağlı sever. Ne? Kamber? Hiç inandırıcı gelmedi ya. <laughs> Süzülüyor orada. Çakmak nerede ya? Yani şeyin kirazın kızı var eskiden senin gibi Kamber. Ne konuşur ne görünür. Çıkarışa durur. Sen de aynı onun gibisin. Oraya getirelim de yine bir şey yapmışsın. Orada boynum boynum. Şöyle ya. Konuş lan. Bugün gidemedi arkadaş bir yere.
Ne bu?
Gezmeye de gidemedi. Arif abla de gidemedi. Gidecek mi?
Nereye?
Arif abla gile.
Melhamgil'e gideceğim.
Yemeğimizi şurada burada yiyelim ya. Oraya gitmemize gerek yok.
He.
Burada halledelim. Burada yerik. Şuraya soframızı serdik. Dur soframız nerede? Buraya mı koydun sofrayı? Nereye koydun sofrayı?
Vallahi bilmiyorum ki.
Sana bilmesen çıktı yıkan be.
Neydi?
He? Oraya mı koymuşsun? Çıktık mı ki?
Bura.
Ha. Geç çıktı herhalde ya.
Çıkmadı. Çıktı mı?
Geç çıktı. Otur ya burada yiyelim ya boşver. Gitmeyelim. Bunu şuraya koyalım. Burada pişirelim. Burada halleder. Burada yerik. Sen git orada. Ben de bir çay alayım.
Biz de balkonda içerik.
Hı?
Biz de balkonda içerik diye.
Ne var burada?
Orada.
Hangi var burada?
Zekeriya Gül'ün balkonunda.
Nereye? Bir kere bunu da özledin mi? Arkadaşlar şu sucuğu bir yemem lazım benim, bakmam lazım. Babam sucuk aldı mı? Böyle bir keser bakar tadına. Acısı var mı? Yok mu? Bir de ben bakayım. Al bakalım ben bir de sen ağzına bak. Orayı ya.
Acı.
Acı mı? Hadi bana şey. Hı?
Bilmem vallahi bana geldi.
Ne oldu? Biraz güzelmiş ya sucuk valla.
Hey sucuğumuş.
Arkadaşlar gerçekten güzel sucuğuymuş. Bunları da buraya koyalım.
Bari Hümeyra olsaydı.
Buraya da boşuna Oh. Meyra canına değsin kızım. Sen yoksun ama biz Gamber'le senin yerine de yiyeceğiz burada.
Aynen.
Değil mi bu?
Aynen.
Yani. Gamber'in artık bunları halledeceğiz. Ben şunu bir çay yerine koyayım.
Şuraya bak.
Evet arkadaşlar, bu koy sucuğumuz. Bunun tadını bilenler bilir, bilmeyenler de bir like atsın diyor. Bunun tadını bilenler bilir. Ama bunun tadını kimse, çoğu kişi bilmez. Sadece bizim köylüler bilir. Gerçekten bunun yani bu ayrı bir şey arkadaşlar, bu köy sucuğu. Yani marketten aldığımız sucukların hiçbirine benzemez bu sucuk. Buranın sucuğu bir ayrı. Yani Gülpınar'a geldiniz mi sucuğunu yiyeceksiniz arkadaşlar.
Aynen.
Biz de Gamber'le bugün onu yapacağız. Gamber'in de ağzının suyu aktı bu arada. Bugün barda ekmek aldık. O barda ekmekleri göster. Barda ekmek aldık arkadaşlar. Bir poşet. Biz inene kadar yedirttireceğiz. Biraz hayvan acıktırmayacakmış. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Abone olandan, olmayandan, destek verip vermeyenden, herkesten Allah razı olsun. Çıkın çıkın gelin. Bizim kanalımızda kalın. Enes'in yerine bugün ben yapıyorum. Like atmayı da unutmayın.
Allah'a emanet olun abilerim, ablalarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.